Da var.
Yazdım ben.
Saçma sapan. Denediydim girdi lan. Seko.
Oğlum saçma sapan bir şey zaten çıkıyor.
Bir tane hype yaratalım ki oraya.
Evet evet.
Anladın?
Ha burada bir tane human var. Adam üç yüz yetmiş tane kasmış amına koyayım.
Niki ne? Pup mu?
Uf.
Şey. Neydi onun ismi? Bizim Gio.
Bu mu?
Aynen dayı.
Gördüm.
Flame Rock da atıyor mu acaba?
Kanka zorlaştırmaya gerek yok. Şimdi şöyle düşün. üç oranda tek attığın bir moba koyduğun zaman hiç uğraşmazsın, anladın mı?
Bunlar da alışkanlık.
Öteki türlü hani
O zaman bu Keylan'da dönsün dursun ya.
aynen öyle. Keylan kaç atıyor?
Ha üç oran değilmiş lan. Bir buçukmuş bu pardon.
üç oranda ne atıyorsa
Alken ne yapıyorsun şu an?
Şeyin içeri girdim. Bu içeri. Ne oldu?
Doğru bir gel bakayım.
<laughs>
Kanka şuna
Neye?
hmm,
Ağır
Zero.
dur bakayım.
Zero.
İtem mi alıyor?
Yok yok item değil ya.
<laughs>
Şu yayın muhabbetini şey yapacağım bir saniye.
Lütfen ayarlat.
Okey ben konuşuyorum.
Sen burada denizi mi izliyordun?
Kendi canlı yayınımı nereden göreceğim amına koyayım?
Ney tepesi?
Hangi can?
YouTube'dan ya.
Yok ya.
Kiminkini?
Kendimi kendimi.
Sen can. He, yayın aç.
Ha dur bakayım.
Sen can. O B S'i indirdin mi sen?
Bana burada bak görüntü iyi duruyor, dur bakayım.
O B S'i indirdin mi sen?
Şuna bir atayım sana.
Ne o ya?
Okey tamamdır bu arada. Geçebiliriz.
Gelin.
Hı hı. Evet evet.
Kafanıza bere- baret verecekler, onlara takın.
Gel mob C R yapacağız. Kutu kasarsın. Gel mob C R yapacağız. Kutu kasarsın.
Yayın nasıl şu an?
Kanka şu an bir şey gözükmüyor.
Nasıl?
Gözükmüyor. Ziyaret et dedim. He geldi şu an.
Sıkıntı yok, gelin.
Yayın var. Ama görüntü uslu gözüküyor.
Heyecanlandı. Pıla heyecanlandı.
Heyecan bastı.
Ya baret istersen çok
Heyecan.
Ekran çevirirken yapıyor. bin dokuz yüz yirmi bin seksen mi versem?
Yani kanka.
Ya Zero şu cahilliği at artık üstünden ya.
Yani bin dört yüz kırk veriyorum aslında, yapmaması lazım.
Şeyi falan kapattın mı sen? Ses ayarlarını falan.
Yo, daha açık hepsi D C M C.
Şeyden ka- başvurdun mu?
<clears throat> Yo, onu yapmam. Dur bakayım şu an bin dokuz yüz yirmi bin.
Şey falan da var. Moonlight taşı falan falan da var.
Evet.
Takı trinası var.
Bakmam lazım.
Yani beş tur yapsan kanka tamam.
Koşuyorum izninizle.
Anladın?
Bakayım.
Bence
olay o, olay e, e, ilerdik. İler.
bin dokuz yüz seksen iki P P dört tarzı.
Evet.
McLaren P dörtte dört tarzı. Ananı sikeyim.
Gümüş.
Aa, yok, yok, arkadaki arkadaki bu
Abi bunlar maket mi
Gerçek abi.
Bu şey, bu Marlboro paketi.
Bu Marlboro paketi işte P dört dört var ya.
Kirlenmiş bile, görmüyor musun amına? Temizlenmesi lazım.
Öndeki de öndeki de F iki bin F iki bin dörde daha çok benziyor.
Bana var ya Paleto'da Zero Schumacher derler.
Ön kanat, ön kanat şey. Ön kanat V sekiz regülasyonundan da body kit olarak şeye benziyor. F iki bin dörde benziyor.
Evet evet.
Ananı sikeyim.
Bakın ne oldu, bu şey gitti bir.
Steak takımını destekliyorum bu arada.
Sen biliyor musun ayarlarını yaptın?
Şimdi abi ben de bu arada.
He?
Ben de ben de.
Şuraya bir
Destekliyorum.
Şimdi şöyle, buralarda gördüğünüz
desem.
Şeyden eee Homeko'nun sitesinden başvuru yaptım ben.
üzere çalışma halinde yapılıyor, güncelleniyor. Daha çalışmalar devam ediyor üzerinde.
Daha yapmadım kanka.
Yap onu da bir saat yayın açman lazımdı aslında bugün Süresi dolsaydı açsaydın keşke.
şey falan değil. Showroom falan tarzı, Tarzı bir yer değil. Asıl amacını gösterelim. Gelin.
Neyse yarın açarsın T K'da.
Ekran niye bir anda kendi kendine bozdu bu kadar?
Görüntüyü düşük vermiş.
Paraları yetmez burada çıkmaya.
Verdim yoksa.
bin dokuz yüz yirmi bin seksen verdim de.
Shotfire.
Şeyi kaç verdin?
altmış F P S verdim. Onda sıkıntı yok.
Ananı sikeyim.
Ha, dur.
Ren! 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 Ren bir piste çok benziyor burası.
Evet, burası bir pist.
Corner'lara bak.
Go kart pisti arkadaşlar. Herkese açık bir şekilde tasarlandı.
O ister anahtarına V S'sine girin artık, ister iddiasını, ister karlarınızı, manitalarınızı
Ağlayacağım.
Şu an nasıl?
şey yapmaya çalışın.
Daha mı iyi?
Yayın,
İşte
Pus.
yayından çıktım.
yakın zamanda.
Bak bakayım daha mı iyi? Puslanması biraz daha mı düştü?
Bu arada yapılabilir. Yapılabilir. Marco.
Pardon.
Ben, bence yanlanabilir.
Şu an iyi gibi ya.
İzleriz abi.
Aşağı yani inelim de çok fazla ilerlemeyelim.
Hiç drop yememiş.
İyi kanka. İyi iyi normal.
Formula birde
Senin bir de ekranın
Sıfır drop.
pist ayırıyorlar ya bazen.
büyük ya, ondan dolayı bir de belki de.
Emce.
Olabilir. Benim iki K ya normalde.
Perşembe günleri.
He, ondan
Aynen öyle.
bin seksen veriyorum ya, o şey yapar illa.
kanka.
Kanka dört K bitrate veriyorum zaten şu an.
Hani kanka.
Uy, yarın sesini besini ayarlayalım olmadı.
Evet, söylememiş.
Tamam kanka.
D C ses kapatmayı falan bilmiyorum çünkü.
Neyi?
Ucuz mal kullanmamışlardır dedi de.
He. Onlar kolay kanka, hallederiz.
Onları kapatırız zaten genel olarak.
D C sesi kapatmıyorsun zaten, onu vereceksin P K'dayken falan.
Onu veriyor mu mecbur?
Şuradaki heykel dolayısıyla Luke buraya Pegasus adını
Sen hem mecbur vereceksin.
Ha, açıp kapatmayı gösterirsin.
koymak istemiş.
He, açıp kapat.
Durdurayım ben bunu.
Aa, mantıklı he.
Ha, evet, evet şey var bir de.